Bu şöyle bir şey var. Yani hep söylüyorum ben. Bu insanlar niçin şu anda çok acıklı bir şey. Çoluk çocuk ailesiyle rezil oldular. Hırsız deniliyor. Çok acıklı bir şey bu. Üstelik annesini mezarında ağlamış. Değil mi? Evet. Annesine dualar okumuş. Biz onu temiz, temiz değilse de muhafazakar, değerleri olan insan bilirdik. Şimdi yetmiş milyon insana rezil olmak, bu çok acıklı bir şeydir. Hüzünlü ve trajedidir. Buradan sonra biz artık başbakana üzülmek durumunda değiliz. Üzülmenin ötesinde bu insanlık durumunu çözmek için aramızda konuşmalıyız. Niçin üretemediler? Niçin iş başaramadılar? Hala diyor ki ben diyor on dört bin kilometre öyle yaptım. Atatürk diyor şu kadar yaptı. Ya Atatürk buradan Horasan'a gazmayla gitti. Diyarbakır'a gazmayla gitti. Adana'ya gazmayla gitti. İzmir'e gazmayla gitti. Üçüne de gazmayla gitti. Sen buldozerle gidiyorsun. Atatürk'ün yerine buldozer olsaydı herhalde şey gibi, yün ipliği gibi her tarafı, hani yün topağı gibi her tarafı falan şey yapardı. Ve o günkü bütçeyle, o günkü bir de borç cümle hala gittiği yeri niye yapamıyorlar? Çünkü bu insanların yetişme tarzlarında bozukluk var. Bu bozukluk bizim çürümüş geleneklerimizde var. Çürümüş geleneklerimizde fazla yasak var, fazla günah var, fazla kural var. Çok fazla var. Bu kadar fazla kural olduğu zaman oyun oynanmaz. Yani bu bir maçta hakemin durmaksızın düdük çaldığını düşün. Artık oyun oynanmaz.